إلهي تمم النعمة علينا ووفق.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 aylar hakkında şöyle buyururlar. Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım. Ramazan'da ümmetin ayıdır. Bu ayların başlangıcında Peygamber Efendimiz şöyle dua edermiş. Ey Allah'ım, Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a kavuştur.
Rahmet, bereket, marifet mevsimi başlıyor. Recep, Şaban, Ramazan.
Ey Rabbim, bize Recep'i ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır.
Rahmet mevsime 3 aylar geliyor. Hoş geliyor, sefalar getiriyor.
Recep, Şaban, Ramazan. 3 ayların başlangıcına hoş geldiniz.